İki günlük Alanya'ya gidiyoruz. Beraber valiz hazırlayalım. Adam mısın süslü burjuva? Valizim tam gözükmüyor arkadaşlar ama yapacak bir şey yok. Kıyafet konusunda çok kararsızım, o yüzden tam e, bilmiyorum. İlk önce pijamalarla başlıyorum. İki tane pijama alıyorum. Birini bir tane bu şekilde, bir tane de Barbie'li böyle. Bunları koyduk. İki tane elbise var. Bunları direkt bu şekilde koyuyorum. Ablam evlilik teklifi alacak bu arada. <laughs> Bunlar da bu şekilde. Böyle de çok yer kaplıyor ya. En azından şöyle. Evet, böyle daha iyi oldu. Bir tane elbise var. Şöyle göstereyim. Yani ne giyeceğimi bilmiyorum. O yüzden bir tane bu elbise. Bir tane takım alacağım şu şekilde bej rengi. Bir tane topuklu botum var. Ona göre bir kombin yapmak istiyorum ama yapamıyorum çünkü bulamıyorum. Ee, o yüzden bilmiyorum. Bir tane böyle bir şey alacağım. <laughs> Bilmiyorum bunu giyer miyim? Bilmiyorum. <laughs> Ay bu hırkayı yeni aldım arkadaşlar ama çok güzel. Bunu kesin giyerim. Bunu kesin alıyoruz. Annem bir tane valiz sığar dedi de inşallah. Bir tane de böyle hır, e, etek alacağım. Bunun üstüne koyayım. Bunu gizleyeceğim çünkü annem ne alaka diyecek. Giyeceğime inanmıyorum çünkü. <laughs> Bir tane gri kumaş pantolon alacağım yanıma ama bu ıslak şu an. O yüzden bunu koymayacağım. Kuruduktan sonra koyacağım. Ee, bir tane de deri pantolon alacağım. İnşallah giyerim. Bilmiyorum. Bir tane bordo, bir tane beyaz, bir tane de e, siyah çanta alacağım. Aslında kahverengi bot giyeceğim için kahverengi çanta da almak istiyorum ama sanırım alamayacağım. Çünkü iki günlük yere dört tane çanta götürmek çok saçma.
Şu an var ya valiz nasıl doldu? İki günlük gidiyoruz. Bir gece kalacağız. Ama bu kadar çok şey koyuyorum. Bir de böyle şu ete alayım diyorum arkadaşlar. Hiç kombinlemedim. Yani bunu böyle aslında kırmızı hırkayla da kombinledim ama bilmiyorum. Büyük ihtimal bunu giyerim. Artık giyeyim ya bir zahmet. İnşallah. Çünkü Ankara'da genellikle çok giymiyorum etek falan. Alanya'da nasip olursa giyeceğim inşallah. İki tane de kemer alacağım. Bu şekilde. Bunları da koyalım hemen şöyle. Valiz şimdiden doldu. Ben mi yerleştiremedim anlamadım ya. Bir bakayım ben ne koyacağımı. Sonra makyaj malzemelerini yerleştireceğim. Sonra çanta, ayakkabı. Hemen geliyorum. Şimdi arkadaşlar üç tane ayakkabı alacağım topuklu. Biri bu. Ama bilmiyorum. Acaba bunu giysem mi de böyle hiç yer kaplamasa diye düşünüyorum. Bunları alacağım. Bunları hemen şunlar koyacağım. Bir de bunları alacağım. Bunları alma sebebim, şu şarkının sesini biraz kısalım. Evlilik teklifi olacağı için o gün giyeceğimiz için alıyorum. Yoksa bunları da giyecek değil. Hmm, göremiyorum. Bunlar da böyle oldu. Bak mesela bu hiç yer kaplamadı. Bunları da valize koyuyorum hemen. Saç için sadece bu ikisini alacağım. Açabilirsem. Bir tane de yüz yıkama jeli alacağım. Yüz temizleme suyu bitmiş. O yüzden onu büyük ihtimal oradan alacağız. Bunları böyle hep çantanın içine dolduruyorum. Yer kaplamasın çünkü bunlar da. Oje de alacağım ama ojelerimi en son alacağım. O yüzden bu dursun şöyle. Kolyemi, bileziğimi ve saatimi bunun içine koyacağım. İnşallah sığar. İnşallah olur. Saatten biraz şüpheliyim de. Saat olmadı. Saati şöyle koysam. Tamam, böyle sığdı. Başka alacağım bir şey var mı? Ona da bakalım. Bunu da alayım. Aa, İnşallah karışmaz. Şu küpeleri de alacağım. Ablam takar belki. Ben takamıyorum. Kolyeyi alacağım. İnşallah karışmaz. Böyle koydum da ya. Karışacak gibi geldi. <laughs> Karışmaz inşallah. Bunu da buraya koyacağım. Biraz şey yaptım. Bu tamam. Bunu da doldurdum. Ben bir şeyler unuttum gibi hissediyorum var ya. Buraya bir bakacağım. Burada bir şey eksik mi? Yani eksik değil sanırım. Bir tane fırça daha alacağım ya. Ne olur ne olmaz. Bir parfüm ablamda. Bunu alacağım. Acaba bunu alsam mı diye düşünüyorum ama hiç gerek yok ya. Onun yerine bunu alacağım. Şu ikisini alacağım. Saç köpüğü işe yaramaz diye düşünüyorum. Maybelline. L'Oreal. Yani aslında ikisini de almama gerek yok ama hangisini kullanacağımızı bilmiyorum. Aldım. Kapatıcı Flormar. Ay böyle çok reklam gibi oldu. Koyuyorum. Bunu unutacaktım. Unutulur mu? Hemen hızlıca koyuyorum. Saç sabitleyici. Yeni aldım bunu. Ama başka şey de alacağım. Bir kırmızı alacağım. Bir de kahverengi alacağım. Şimdi başka ne kaldı? Çok az oldu. Niye? Fırça olarak da allık fırçasını, kapatıcı şey, kontür bunu alsam, şey falan almayacağım bunları. Şunla şu, ikisi, şu ikisini alacağım. Sünger olarak da bunu alacağım. Kapatayım bu şekilde. Pudra. Bunu aa sığmadı buraya. Neyse bunu kapatıyorum şimdi. Kapatabilirsem. Şimdi bunu dolduracağım diyeceğim de ya bu çok küçük kalıyor. Neyse çantama koyarım bunları. Bunu aldım. Bunu alayım. Yanıma alacağım için.
Nemlendirici kalmış mı? Kalmamış. Evet arkadaşlar, sonunda hazırladım. Ee, tabii ki de sığmadı. <laughs> Yani nasıl sığdıramadım bilmiyorum. Ya bir şey de almadım, yemin ederim ya almadım. Sadece makyaj malzemeleri ve iki tane saç bakımı aldım. Bir tane de şey aldım. İki üç tane parfüm gibi bir şeyler aldım. Şu an bir göstereyim mi? Çantaların içi dolu. Bunlar doldu. Ee, yer yok artık. Nereye koyacağımı bilmiyorum. Annem galiba çok kızacak. Bilmiyorum. Neyse diğer e, biz burayı kullandık. Annemgil de sadece burayı kullanacak yani. üç dört kişi. Eymen, babam, annem. Aynen ya sığar. üç kişi onlar <laughs> orayı sığdırabilirler diye düşünüyorum. Bence okey, tamam, biz hazırız arkadaşlar. Artık e, akşam falan yola çıkacağız. Öpüyorum. Bir de bir şey söylemek istiyorum. Ben yazın tatile gittiğimde bir haftalık çok güzel bir video çekmiştim YouTube için. Ve o kadar ağlamıştım ki o videoyu silmiştim yanlışlıkla. Hiç farkında olmadan. Gerçekten yine hazırlamak nasip oldu bana. O yüzden çok mutluyum. Gerçekten en heyecanlı olduğum video bu olabilir. O yüzden bol bol yorum yapıp beğenmeyi unutmayın. Belki daha çok tatil vlogları gelir. <laughs> Öpüyorum hepinizi. Bay bay.